Arkadaşlar merhabalar. Focus 1 aracımın silecek kolunu söktüm bugün. Mekanizmasını söktüm daha doğrusu. Silecek mekanizması, motoru. Merak edenler için bir video çekeyim dedim bununla ilgili. Benim sorunum neydi? Onu anlatayım arkadaşlar size. Yolda giderken silecek boşa çıktı. Silecek boşa çıkınca bir baktım ki burası yerine çıkmış bu topuz. Şöyle yaklaştırayım. Bu topuz burada yerine çıkmış. Bunun yeri neresi? Şurası. Zamanla bu burada döne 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 içi laşkalaşmış, boşlamış ve burayı bırakmış. Aynen şu şekilde. Normalde böyle olması gerekiyor. Şöyle olması gerekiyor. Şöyle. Burası hareketli mekanizma arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada da var bu mekanizma. Bunu ne yapacağız arkadaşlar? Daha önce bazı arkadaşlar yapmışlar. Ben de onlar yaptığı gibi yapacağım yine inşallah. Şuraya bir delik açacağız inşallah buraya. Buraya delik açıp bir delik de buraya açacağız karşılığına. Arka taraftan buraya vida atacağız arkadaşlar. Bunu vida ile birbirine sabitleyeceğiz. Ama arasında boşluk olacak tabii ki. Boşluk olsun ki rahat rahat hareket edebilsin. Önce bir kendim deneyeceğim. Delik açabilirsem açacağım. Açamazsam eğer tornacıya açtıracağım inşallah bunu. Arkadaşlar şeyimiz bu şekilde, mekanizmamız. Ben bunu söktüm, dağıttım. Şu an bakım yapıyorum. Hani sökmüşken yağlayayım, güzelce her yerini yağlayayım diye söktüm. Hem de merak edenler için bir şey yapalım. Şimdi arkadaşlar şu silecek motorumuz. Bu arada motorun kodunu merak edenler varsa silecek motorunun kodunu burada yazıyor. Orijinal mi değil mi bilmiyorum. Markası Bosch, kodu bu. Kapağını açtım. Kapağın içi bu şekilde. Şurada kapağı. Bakın burada devreler elektrik sürtünme olayını şurada gerçekleştiriyor. Ben şu an burayı yağladım biraz da rahat dönsün diye. Şurada bir mekanizma var. Bunu ileri geri götürüp getiriyor arkadaşlar şu şekilde. Daha doğrusu bu sürekli dönüyor burada da. Bu yuvarlak mekanizma daire çeviriyor arkadaşlar. İçi bu şekilde. Kendi aracının motorunu merak eden varsa bunun kapağı arkadaşlar. Şöyle göstereyim bunu. Şu şekilde bunun kapağı arkadaşlar. Soket oraya geçiyor. Ondan sonra silecek mekanizmanın kodu bu. Yine arkadaşlar şu şeylerde saplamaları ben bundan söktüm yerinden. Şuradan saplamalar şu şekilde. Şöyle göstereyim. Bu şekilde buraya giriyor arkadaşlar saplamalar. Bu saplamalar arkadaşlar içerisinde şöyle onu göstereyim. Şurada O-ring var. Sekmanı var. Pulu ve O-ring var arkadaşlar. O-ring de içerisine su gidip de paslandırmasın diye sanırım öyle koymuşlar. Ben şimdi buraları gresle yağlayacağım. Takmadan önce içine yağlayıp öyle takacağım içerisine. Sonra da O-ring'i takıp kapatacağım inşallah buraları. Arkadaşlar bir diğeri de bu sökerken bunun 3 tane şeyi var. Vidası var. Mekanizmanın 3 vidası var. Vidaların her birinde de takoz var. Burada plastik bir takoz var. Eğer bununla ilgili sorun yaşayan varsa, gürültü yapıyorsa bununla ilgili olabilir arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu plastik şu an yumuşak bir plastik takoz.
Ondan sonra başka ne var? Başka da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bakalım. Ya tamamen merak edenler için çekiyorum arkadaşlar bunu. Merak edenler nasıl bir şey olduğunu görsün diye. Yaptıktan sonra da inşallah yine şey yaparım. Nasıl söküldüğünü bir ayrıca video çeker atarım ondan inşallah. Şöyle bakalım. Yine burada da vida yerinde takozlar var arkadaşlar. Bir videoda görmüştüm bunu. Çalışırken ses yaptığını söyleyen arkadaşlar vardı. Muhtemelen bu şeyin içi yalan paslamış olabilir arkadaşlar. Bunun içerisini yağlarsınız. Eğer çok ses yapıyorsa yine motordan da geliyor olabilir. Motorun içi, mekanizmanın içerisi yağsız kalmış olabilir. O da ses yapıyor olabilir. Mekanizma bu kadar.